Bugün dediğim gibi yasak hamlelerden bahsedeceğiz. Yasak hamlenin kuralı şu: serbestliği sıfır olan noktaya taş koyamazsınız. Yani burada şu şekilde üçgenle işaretlediğim noktaya beyaz taş koyamaz. Çünkü yani şöyle saçma bir durum oluyor. Burada böyle bir sıra şimdi beyazda böyle bir durum var. Elinizden bir taş alıyorsunuz. O taşı koyuyorsunuz sıra sizde olduğu için. Sonra rakip o taşı alıp devam ediyor. Yani bir puan vermiş gibi <laughs> oluyorsunuz. Dolayısıyla hani öyle bir seçeneği yok oyunun. İsteseniz de intihar edemiyorsunuz. Kural ihlali oluyor. Tabii bunun tek bir istisnası olduğundan bahsetmiştim. Örneğin burada A taşı şu an Atari'de. Bakın üç tarafı, üç tane noktasında beyaz var. Tek bir noktası boş. Dolayısıyla şu an A taşı Atari'de. Eğer rakibin son serbestlik noktasına taş koyarsanız onu esir ediyorsunuz. O zaman normal şartlarda bu bir ile işaretlediğim yere taş koyamazken artık koyabiliyor noktaya geliyoruz. Dolayısıyla şöyle yaptığımızda koyuyoruz. Yani şimdi bir önceki hamle şöyleydi.
Hı hı.
Sıfır noktamız burası olsun, başlangıç noktamız.
Hı hı.
Burada beyaz buraya oynadı ve siyah taşı esir etti.
Evet.
Şimdi siyah buraya oynar, onu esir eder. Sonra beyaz, siyah, beyaz, siyah.
Hah.
Böyle bir döngü oluşur. Bu sonsuza kadar gider. Japonca'da ko bildiğim kadarıyla sonsuzluk demek. Dolayısıyla kural şunu diyor. Tahtada aynı şekil iki sefer tekrarlanamaz. Şimdi başlangıç noktamıza geri dönelim. Burasıydı. Beyaz buraya oynayarak siyahı esir etti. Şimdi kural diyor ki siyah buraya oynayamaz. Siyah başka bir yere oynamalı. Gitti tahtada başka bir yere oynadı. Şimdi beyazın iki seçeneği var. Ya şu an Atari'de olan taşını bu şekilde koruyacak ve Ko'yu bitirecek. Ko'yu kapatacak diyoruz. Veya başka bir yere oynayacak. Gitti başka bir yere oynadı. Dolayısıyla
Peki Ko'yu yapamıyorlarsa niye oraya oynayacak?
anlatacağım. Dolayısıyla buraya oynadım. Şimdi bakın sıfır noktasına geri döndük. Böyle başlamıştık ama şu an tahtada iki tane daha taş var. Dolayısıyla aynı şekil tekrarlanmadı. İlk başlangıç noktamız bu. Beyaz onu aldı. Siyah başka bir yere oynadı. Beyaz başka bir yere oynadı veya kapattı. İki seçeneği vardı. Beyaz başka bir yere oynadı. Şimdi siyah buraya oynayabiliyorken beyaz buraya oynayamıyor. Beyaz gitti başka bir yere oynadı.
Şimdi aynı seçenek siyah için geçerli. Ya Ko'yu kapatacak ya da başka bir yere oynayacak. Sonra sıra beyazda. Beyaz şimdi buraya oynayabilecek mi?
Evet.
Oynayabilecek. Şimdi siyah buraya oynayamıyor. Siyah başka bir yere oynamak zorunda. Beyaz da burayı kapattı.
Hmm.
Şimdi Nail, senin soruna geleyim. Neden böyle bir durum oluyor? Şimdi öyle durumlar oluyor ki şu taş, şu beyaz taş buradaki grubunu bağlayan bir taş oluyor. Yani kilit bir taş oluyor. O taşı eğer siyah ele geçirirse örneğin 10 puan kazanıyor o taşı ele geçirdiği için, grupları birbirinden ayırıyor diyelim veya bir alanı kapatıyor diyelim. Dolayısıyla 10 puanlık bir hamle buradaki beyazın alınıp verilmesi. Öyle olunca siyah buraya oynadığında şimdi beyaz diyor ki ya burası 10 puan değerinde. Ben bu taşlarımı bağlarsam 10 puan alacağım. Ama siyah tabii bu durum için geçerli değil ama siyah öyle bir noktaya oynuyor ki eğer o noktayı savunmazsa orası örneğin 12 puanlık bir şey nokta.
Hı.
Yani ya bu siyaha cevap verecek ya ko'yu kapatacak. Hesabını yapıyorsun. Diyorsun ki ya burası 10 puanlık, burası 12 puanlık, o yüzden buraya oynamalıyım. Diyorsun buraya oynuyorsun. Sonra siyah tekrar burayı alıyor. 10 puanın savaşı veriliyor burada. Bu şey de olabilir. Yani 1 puanlık da olabilir. 0,5 puan diyoruz o yüzden biz ko'ya bazen önemsiz ko'lara. Yani sadece tek taşın alınıp verilmesi ise söz konu, o bir puan ya senin olacak ya benim olacak. Dolayısıyla oradaki ko'nun değeri 0,5 puan. Ama oyunu kazanıp kaybetme noktası da olabilir. Anlatabildim mi? Çok mu karıştırdım bilmiyorum. Ama şimdilik bu kadar bilmek yeterli. Zaten Ko'yu ve Ko savaşlarını oynadıkça, işte karşınıza çıktıkça fark edeceksiniz. Onunla ilgili gerekiyorsa ilave çalışma da yaparız. Ko özel bir konu. Ama kabaca şimdi kuraldan bahsetmiş oldum. Tamam.
O zaman son bir kez Fatih, Ko'yu bir tanım olarak bir daha bir kapatır mısın rica etsem? Tanım olarak sadece.
Ko'nun tanımı şu. Tahtada aynı şekil iki kere tekrarlanamaz.
Anladım, tamam.
Yani bütün tahta için geçerli. Bütün tahtada aynı şekil iki kere tekrarlanamaz. Yoksa buraya sürekli alıp veriyorsunuz zaten. Lokal olarak bu buradaki 6 taş, 7 taş sürekli bir o alıyor, bir o alıyor şeklinde devam ediyor. Ama tahtanın tamamına baktığınızda iki sefer tekrarlanamaz demek istiyor.
Bunu herkes görüyor diye umuyorum. İyi miyiz?
Evet.
Şimdi Go bir alan oyunudur. Bunu en başta yani kuralları böyle kabaca bahsettikten hemen sonra anlatmayı özellikle önemli buluyorum. Çünkü sadece taş alıp vermeyi, grupları falan anlattığımızda insanlar sanki o böyle çevrelemek, işte birbirini esir etmek oyunuymuş gibi düşünüyor. Ama aslında Go bir alan oyunudur. Alan yapmaya çalışırız. Alan nedir ve nasıl yapılır? Şimdi şöyle bir ihtimal değerlendirelim. Siyah oynadı, beyaz oynadı. Siyah ikinci hamlesini yaptı. Beyaz ikinci hamlesini yaptı. Üçüncü hamleler, dördüncü hamleler. Daha doğrusu siyah 4 yaptı. Beyaz 3 hamle yaptı. Bakın şimdi siyah buradaki 4 tane noktayı esir etti ve 4 puan aldı. 1, 2, 3, 4. Beyaz herhangi bir alan kapatmadı şu an. Hiçbir taşı birbirine bağlı değil. Hiçbir alanı onun değil. Ama beyaz öyle kritik noktalara taş koydu ki buralarda ben alan yapabilirim demeye çalışıyor. Potansiyeli var yani. Öyle bir nokta ki şu an oyun siyah 4 taşla 4 puan alırken beyaz bu 3 taşla ondan daha fazla alana hükmetme şansına sahip. O yüzden taşlarımızı her zaman efektif kullanmaya çalışıyoruz. Böyle bir oyun, siyahın yaptığı böyle bir garantici oyun size oyunu kaybettirir. O yüzden de ne çok açılacaksınız ne de çok güvenli tarafta kalacaksınız. Sadece savunma yaparsanız olmaz, sadece saldırırsanız olmaz gibi bir nokta söz konusu. Buradan da şuna geliyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Mesela hani satrançtaki merkez hücrelere hücum etme taktiği gibi başlangıçta ilk taşların koyulması gereken yerler gibi bir şey var mı?
Tam yerinde bir soru sordun. Şu anki anlatmaya çalışacağım şey veya size buldurmaya çalışacağım şey o aslında. Bakın sol üst, sağ üstte, sağ kenarda ve ortada 3 tane alan var. Bunlar artık alan. Çünkü hepsinde de tamamen noktalar çevrelenmiş. Tamamen siyah tarafından çevrelenmiş bütün noktalar. Dolayısıyla 3 noktada, 3 bölgede aslında 4 puanlık. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sizce hangisi daha avantajlı olacak? Şimdi herkesin sesini açmaya çalışayım.
Merkezdeki grup mu?
Sağ üstteki.
Merkez diyen bir alternatif var. Sağ üst yani köşe grup diyen var.
Kaç tane taş kullandığına bağlı herhalde. Aynı alan.
Kaç taş? Hepsi 4 puan almış ama burada 4 taşla, burada 6 taşla, burada 8 taşla 4 puan almış.
4, 8, 8 taş.
Evet.
Sağ üst diyorum ben de.
Yani her ikimiz de hem siyah hem beyaz tahtaya eşit sayıda taş koyacak. Bir siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz. Dolayısıyla taşlarımızı efektif kullanmaktan kasıt bu. Ne kadar az taşla ne kadar çok puan alabilirsek o kadar avantajlıyız. Dolayısıyla köşe her zaman avantajlı. Merkezde hakim olmak burada da önemli. Yani satrançtaki gibi önemli ama daha zor. Çünkü bunu burada alan oluşturmak için çok fazla taş yapmanız lazım. Burayı kontrol etmek, merkezi kontrol etmek çok daha zor köşelere göre. Köşede alan yapmak çok daha kolay.
Hmm. Kullanacağın taşa göre anladım.
Evet. Şimdi sizinle bir oyunun açılışını inceleyeceğiz bugün. Bu gayet olası, hani iki taraf oynamış olabilir, bir gerçek bir maçtan alınmış olabilir bir oyun yaratmaya çalıştım. Oyun açılışı nasıl başlıyor gibi kabaca bir fikrimiz olsun. Şimdi bakın, burası özel bir nokta. Sansan noktası diyoruz buna. 3-3, san 3 demek Japonca. 1-2-3 sağdan, 1-2-3 soldan. Veya şurası da mesela sansan. 1-2-3'e 3'e 3 noktası. Sansan noktası özel bir nokta ve bunun detayına belki ileriki derslerde, orta seviye derslerde gireriz. Eğer sansanı oynarsam bu köşede bir alan yapmak garantidir der. Dolayısıyla sansan dediğimiz bu özel noktada bu köşede alan yapmak garanti. Onu biliyoruz sadece. Şimdilik onu bilmek yeterli. Buradan devam edelim. İkinci oyuncu da sansan aldı. Bu şu demek, ya sen sol üst köşeyi alıyorsan ben de sağ alt köşeyi almak istiyorum. Okey. Sonra 4-4 noktası. İşte bu işaretli olan noktalar 4-4 noktaları ve tengenler. Tengen orta nokta. Bunlar özel noktalar değil. Yani bu noktadan bir farkı yok. Sadece tahtayı okumamızı, işte koyduğumuzda şekilleri daha rahat algılamamızı, tahtayı boyutsal olarak daha rahat algılamamızı sebep veren noktalar. Ve oyun genellikle bunların civarında başlıyor. Çünkü oralarda alan yapmak kolay. 4-4 daha dengeli yalnız 3-3'e göre. Burada alan yapmak %100 iken 3-3'e oynadığınızda burada bir alan sahibi olacağınızı biliyorken 4-4'te %100 değil ama dengeli bir hamle. Dolayısıyla burada hala diyor ki siyah, ben sol alt köşeyi almak istiyorum. Orada hakimiyet kurmak istiyorum diyor.
Beyaz da 4-3 noktasını oynuyor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 4, 3. Hoshi'nin civarına, yani köşeye yakın olan köşe noktalara çoğunlukla hamleler, ilk hamleler yapılıyor. Ve bu hamlelerden sonra kenarlara, en son ortaya açılınıyor. En kaba haliyle, ama hiçbir kuralı yok tabii bunun. Buraya oynamak zorundasınız gibi, bu bölgelere oynamak zorundasınız gibi değil. Ben öğrencilerime özellikle işte 9'a 9'a yeni başlayanlara, 13'e 13'e başlayanlara bu noktalardan başlamalarını hep öneriyorum ki bir şeyleri böyle adım adım gidip algılamak daha kolay olsun diye. Tabii ki her noktaya oynamakta serbestsiniz. Şimdi bu noktada şunu birazcık anlatmam lazım. Hani dengeli bir nokta dedim, biraz daha uzak bir nokta dedim falan ya. Şimdi taşlarımızın etki alanları var. Dolayısıyla oyun şu dört nokta, şu kareyle işaretlediğim noktalara genellikle ilk hamleler yapılıyor. Kural olmamakla beraber. Çünkü bunlarla ilgili çeşitli stratejiler var, çeşitli şekiller var, yaklaşma hamleleri var, açılma hamleleri var. Ve bunlar algılanması daha kolay, yönetmesi daha kolay hamleler. Üstelik köşede alan yapmak daha kolay. Dolayısıyla çoğunlukla oyun başlangıcı bu hamleler, bu noktalara yapılır. Şu üçgenle işaretlediğim birinci sıra, ikinci sıra hamleleri çoğunlukla alan yapmaya müsait değildir. Zaten birinciye yaptığınızda birinci sırada zaten bir alan söz konusu değil. İkideki alan da sadece tek noktalık bir alanı kontrol edecekmiş gibi düşünün. Dolayısıyla birinci ve ikinci sıraya ise neredeyse hiç hamle yapmayız oyunun başında. Birinci ve ikinci sıra sadece saldırmak, savunmak veya işte ölüm ve yaşam için gerekli olan hamlelerde yapıyoruz, tercih ediyoruz. Bu ne demek? Oyun açılışlarında üçüncü sıra, şurası da üçüncü sıra, şurası üçüncü sıra, yani tahtanın dört tarafındaki üçüncü sıra ve dördüncü sıra çoğunlukla tercih edilir. Kabaca. Şimdi devam ediyorum oyuna. Bu bir shimari, yani köşeden açılım hamlesi gibi. Artık kenarlara doğru da uzuyoruz. Çünkü dört köşeyi paylaştık. Şimdi tamam, bu alanı, yani şu köşeyi ve bu kenarın bir kısmını ben almak istiyorum hamlesi. Beyaz da benzer şekilde bir shimari yapıyor. Beyaz da diyor ki tamam, ben de böyle oynuyorum. Bakın ikisi, yani dördüncü sırada, üçüncü sırada, bunun ikisi de üçüncü sırada falan. Bu biraz daha güvenli tarafta kalmış ama tercih edilebilir. Kesinlikle yanlış hamleler değiller. Bu ise bir yaklaşma, saldırı hamlesi. Kakari diyoruz buna da. Bu da şu demek, burada sen bu köşeyi istiyorsun ama ben bunun sana tamamını vermek istemiyorum. Eğer beyaz bu hamleye cevap vermez, başka bir noktaya oynarsa o zaman köşeyi siyah ele geçirmeye çalışabilir.
Şöyle bir hamle yaparsa yani beyaz, siyah şöyle köşeyi ele geçirecek bir noktaya oyunu taşıyabilir. Bakın oyunun en başında siyah bu köşeyi almak istiyordu. Beyaz bu köşeyi almak istiyordu. İşte beyaz, siyah. Şimdi öyle ki taşların etkisi burada bu köşede artık siyah daha güçlü oldu. Neden? Çünkü bir saldırı hamlesi yaptı. Beyaz ona cevap vermeyip burada bir oluşum başlatmayı tercih etti. O yüzden de siyah bu köşeyi almaya yönelik oynuyor. Aldı diyemiyoruz tabii. Dolayısıyla şimdi bunlar bizim puan sayarken kullandığımız yaklaşık bir teknik. Bu kesin değil. Buraları siyahın etkisinde gibi düşünebilirsiniz. Buraları beyazın etkisinde gibi düşünebilirsiniz. Yani üçgenler beyazın, kareler siyahın etkisinde gibi düşünebilirsiniz. Bunlar biraz ileri ders konuları olacak. Şimdi çok girmeyeceğiz ama kafanızda böyle bir mantıkla başlıyor oyun diye anlatmaya çalışıyorum. Peki, normal şartlarda özellikle 13'lük bir oyunda çok da fazla öyle işte saldıran hamleye boş vermişlik yapmayız. Dolayısıyla ona bir cevap veririz. Beyazın cevabı böyle olmuş. Siyah ona böyle oynamış. Beyaz, siyah. Şimdi burada bu standart hamlelerden bir tanesi. Yani bu şekilde oynanabilir. Ve şu demek, beyaz burada köşeyi aldı. Siyah da burada bir açılım yaptı ama hala bu kapısı biraz açık. Yani siyah burada %100 buranın tamamını aldı hala diyemiyoruz. Beyaz için ise artık bu köşe oldukça güvenli gibi. Bunlar dediğim gibi şu an kafanızı yoracağınız, nasıl olacağı, nasıl yapacağız falan diye düşüneceğiniz noktalardan şu an uzaktayız. Şimdilik sadece oyun başlangıcına bir örnek sunmaya çalışıyorum. Sonra artık bakın şimdi şu noktada yani köşeler, şu köşe, bu kenar ve bu köşe beyazın, şu kenar köşe, bu köşe siyahın. Artık beyazın oynayabileceği en büyük nokta burası kaldı. Burası boş artık çünkü. Orada bir oyun yapılacak ama şimdi öyle ki yani burada siyah var. İki tane siyah taşın arasına, siyahın istediği alanın arasına tam ortasına bir beyaz taş koyuyorsunuz. Bu bir nevi işgal hamlesi. Yani kardeşim sen eğer buranın hepsini alırsan zaten bu kenar senin, bu kenar senin, bu köşe senin, bu kenar da senin, oyunu kazanırsın. O zaman burayı paylaşacağız hamlesi, işgal hamlesi. Ona beyaz, siyah bir şekilde cevap veriyor. Bundan sonrası artık iyice savaş. 14 numaralı hamle. Oyunun kimde olacağının belli olmayacağı, orada bir savaş olacak. O savaştan birisi galip çıkacak veya eşit faydayla çıkacaklar. Sonrasında kim ne kadar alan alabilirse oyun şekillenecek ve sonlanacak.
Kabaca oyunun başlangıç aşaması, başlangıç mantığı bu şekilde.